Evet, Moto Gusto Rapid. Bu motosikletimize geçen sefer bir esnaf arkadaşımızın geçen sefer uğradığımda sesini beğenmemiştim. İnceleyip arızayı tespit etmiştik. Şu anda yeni çalıştığı için biraz daha çalışıyor. Soğukken makine çalışmıyor. Zaten krank rulmanından gelen ses videoda ne kadar belli bilmiyorum. Motorumuz bayağı bir sıkıntılı çalışıyor. Gaz yemiyor vesaire. Biraz gidiyor istop ettiğimiz yerde geri çalışmıyor falan. Şimdi bunun motorunu indirip bir motor revizyonu yapacağız. Bakalım içeride sağlam bir malzeme kalmış mı? Silindirimiz, sekmanlarımız ne durumda? Oldu ki gerekirse onları da değiştireceğiz. Yaparken de belki bir modifikasyon yapıp biraz daha böyle canlandırabiliriz. Bayağı bir gürültülü çalışıyoruz. Bakalım. Burada katalizörümüz varmış. Daha önce iptal edilmiş. Bu da sıkabilir bu makineyi diye düşünüyorum. Çünkü ama gerçi yok. Buradan atıyor buharı bir şekilde. Neyse bir sökelim bakalım neler olacak. Evet, Moto Gusto Rapid 50 dağıtıyoruz arkadaşlar. Motoru aldım aşağıya. Şöyle bir şey dikkatimi çekti. Bakın. Pullar bunda çok ince diğer motosikletlere göre. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bak buradaki pul farklı. Oradaki pul farklı diyeceğim. Aynı pul ama bu motosiklet toplanırken çok aşırı bir tork uygulamışlar. Yani normal tork değerinde sıkmamışlar bu saplamaları. Ondan dolayı bakın pullar buralara artık ezmiş, yer yapmış. Hepsini geçtim. Şuradaki pul artık tamamen parçalanmış durumda. Yani bunlar hep bir işçilik hatalarıdır. İşi bilmeden yapmaktır arkadaşlar. Bunları göstermeyi <clears throat> ben de istemem. Hani düzgün iş olsun. Yani söktüğümüz motorlar düzgün çıksın. Ama bazen çok güzel çıktığı da oluyor. Hani diyorum ya, bazı ustalarımız gerçekten işini bilerek yapıyor. Bazısı da böyle fabrikasyon iş yapıyor. Yani paldır küldür topluyor. Ama şu hatayı ne olursa olsun Çin malı dışında kolay kolay bir motosiklette göremezsiniz. SYM'de gördüm ben o pul muhabbetini daha önceden. Kanalımda kısa bir videosu da var hatta. Demek istediğim biraz böyle iş güzellik mi denir? Eksantrik miline bir bakalım. Bu arada arkadaşlar egzantrik milimiz gitmiş. Egzantrik milimizin şuradaki rulmanı arkadaşlar dağılmış. Evet.
Eksantrik rulmanımız gitmiş. Bu rulmanı ayrı değiştiremiyoruz arkadaşlar. Bu motosiklette mecburen bir tane rulman için eksantrik mili değişecek. <clears throat> Bakalım başka. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Krank sesini o bile veriyor olabilir yani. Tabii krankı tamamen analiz etmeden dağıtmayacağım. Dağıtsam da sağlamsa değiştirmeden toplayabiliriz. Zaten motosikletimiz yağ yakmaya başlamış. Yani tek elle çalışıyorum. Ondan dolayı çekim düzgün olmuyor. Bu muhabbetten dolayı herkesten her zaman dediğim gibi özür dilerim. Çünkü insanlar kaliteli içerik istiyor. Evet, silindirimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Rapid 50'yi dağıttık. Silindir. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bu zaten 80'lik silindir var bunun üzerinde. Buna daha önce bir ustamız işlem yapmış. 80'liğe çevirmiş fakat bayağı bir pert olmuş. Evet, bloğumuzu dağıttık. Güzelce bir temizledik contalarımızı. Güzelce bir yıkadık bloğumuzu, contalarımızı temizledik. Bu şekilde eski sıfır krankımız, sıfır eksantrik milimiz arkadaşlar. Bu şekilde. <clears throat> Eski krankımız burada. Eski krankımızın varyatör tarafındaki rulman dağınık. Eksantrik milimizdeki rulman zaten dağınık, göstermiştik bunu. Komple eksantrik milimizi de değiştirdik. Bu şekilde komple temizliğimizi yapıp motorumuzu topluyoruz arkadaşlar. Sıfır krank, sıfır silindir, komple sıfırdan bir motor çıkartacağız ortaya inşallah. Evet arkadaşlar, tam toplarken bir şey dikkatimi çekti. Ne kadar gözüküyor kamerada bilmiyorum. Yağ süzgeci yok motorumuzda. Yağ süzgecini daha önce yağını değiştirmek için söken ustamız sağ olsun geri takmamış. Neyse. Parçalarımızı yıkadık, topluyoruz. Oraya da bir süzgeç takacağız.
İstiyorsan
Evet, Moto Gusto'ya bir marş yapalım. Hadi besmeleyle bas Erhan abi, bakalım ne diyecek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aç aç, bas bas. <laughs> Tek marş alabilir yani. Alması lazım normalde. Gerçi karbüratör boştu ama. Az bir şey gaz ver. Ayarsız çünkü makine. Gazı bırakma, biraz çalışsın. Gazı bana ver abi. Evet, ilk dumanımızı bir attı. Biraz böyle çalışsın. Normalde tek marş çalışıyor da bu vatandaş <laughs> biraz böyle enjeksiyonlu makine gibi çalıştırmaya çalıştım. Kaç bindeymiş? 11 bindeymiş, motor yaptı. Bu kim bilir kaç 11 bin. Bu nasıl dağıtıyorlarmış.
Evet, gayet saat gibi çalışıyor. Videonun başındaki sesle şu anki ses arasında dağlar kadar fark var. O krank sesi, eksantrik sesi eser yok. Sağlıcakla kalın, abone olmayı unutmayın.